Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğum Canberk Güder. Kendisi MITLOG Hava Deniz Taşımacılık'ta yönetici ortağı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Canberk Güder, 36 yaşındayım.
Hı hı.
Yaklaşık 15 senedir lojistik sektöründeyim.
Hı hı.
Yeditepe Üniversitesi Uluslararası Lojistik ve Taşımacılık Bölümü mezunuyum. Evliyim, bir kızım var.
Hı hı.
Dediğim gibi 15 senedir aynı sektörde, aynı pozisyon görevde devam etmekteyim.
Peki bu mesleğe nasıl başladınız Canberk Bey? Neden bu sektörü seçtiniz?
Şöyle, tabii şöyle söyleyeyim. Lise yıllarında bir böyle hani iş araştırması yaparken hangi sektörde olmalıyım, ilerinin sektörü nedir, geleceğin sektörü nedir? Bunu araştırırken lojistikle tanıştım. Gerçekten hem iş tanımı hem de gelecekteki büyüme hızı sebebiyle bu bölümü tercih ettim. Üniversiteyi de bu şekilde tamamladım. Aynı bölümde tamamladım. Gayet de memnun bir şekilde aynı görevde devam etmekteyim.
Çok güzel. Peki biraz da verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii. MITLOG Hava Deniz Taşımacılık 12 Ekim 2022 tarihinde kurulan bir firma.
Hı hı.
Biz bir grup şirketiyiz. MITLOG Lojistik ve MITLOG Hava Deniz Taşımacılık olarak. Biz deniz yolu ithalat ve hava kargo ithalat ihracat bölümlerinde müşterimize lojistik hizmet vermekteyiz. Lojistiğin her alanında varız. Müşterimiz bütün ihtiyaçlarını karşılamak üzere depolamasından gümrüklemesine, uluslararası nakliyesinden son teslimata kadar bütün görevlerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Müşterimize tamamen kapıdan kapıya hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki Canberk Bey, sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir? Sizi, firmanızı.
Şöyle söyleyeyim, birincisi bizim sektörümüz gerçekten çok dinamik bir sektör.
Hı hı.
Pastanın çok büyük olduğu ama gerçekten rekabetin çok üst düzey olduğu bir sektör. O yüzden her zaman dinamik olmak zorundasınız. Müşteriye yakın durmak zorundasınız.
Hı hı.
En uygun navlunu, en uygun servisi en iyi şekilde getirmek zorundasınız. Bizim rakiplerimizden en önemli özelliklerden bir tanesi butik hizmet vermemiz. Müşteriye her zaman dokunabiliyoruz. 7/24 hizmet verebiliyoruz. Çok konusunda çok uzman arkadaşlarımız var. Onlar gerçekten işinde iyi olduğu sürece biz de zaten çok rahat bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ama burada en önemli şeyin firma tarafı, müşteri tarafı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz insanla iş yapıyoruz. Bizim en büyük kaynağımız insan. O yüzden ne kadar dinamik olursak, mobilite olursak, ne kadar müşteri dokunursak bizim için en önemlisi o. O yüzden de müşterimiz bu şekilde hiç ayrım yapmadan bütün müşterilerimize aynı hizmeti veriyoruz. Bizim en önemli özelliğimiz bu.
Evet. Peki bu işin içerisinde kendine göre zorlukları da vardır, değil mi?
Tabii ki.
Güzel yönleri olduğu gibi.
Tabii yani şöyle yönleri var aslında. Bizim için biraz stresli.
Hı hı.
Çünkü gerçekten müşterilerimizle empati kuruyoruz. Onlar için çok önemli malzemeleri taşıyabiliyoruz. Zamanla yarışıyoruz. Risk yönetiyoruz.
Bunlar çok önemli kriterler. O yüzden soğukkanlı olmamız lazım.
Hı hı.
Bizim sektörümüzün en büyük handikapı aslında biraz da bu. Stresi ve riski iyi yönetmek zorundayız.
Doğru.
Bunu yönettiğimiz sürece de başarılı oluyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu kriterleri göz önünde bulundurarak, müşterimize empati kurarak en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Tabii ekip çalışması halinde başarı kaçınılmaz oluyor.
Tabii ki çok önemli.
Çok doğru.
Kesinlikle.
Peki sizi ve firmanızı şöyle de şu yönden de bakarsak, geleceğe dair vizyonlarınız, planlarınız nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi az önce dinamik ve mobilite olmak zorundayız bizim sektörümüzde. O yüzden bizim en önemli amacımız büyümek.
Hı hı.
Geçen sene gerçekten çok ciddi bir büyüme yakaladık. Bir senelik bir firma olmamıza rağmen konusunda uzman bir ekibe sahibiz. O yüzden çok hızlı şekilde büyüyoruz.
Hı hı.
Bizim amacımız öncelikle büyümek, yani geliştiğimiz ülkelerde, büyüdüğümüz ülkelerde ve olmak istediğimiz ülkelerde ofisler kurmak.
Hı hı.
Şirket kazancımızı, yatırımlarımızı bu yönde yapacağız. Akabinde de ülke dışı harici ülke içinde de olmak istediğimiz bölgelerde başka firmalara, başka bölgelerdeki firmalara dokunmak üzere oralarda hem satış ofisleri hem genel ofisler kurarak büyümemizi devam ettirmek.
Hı hı.
Çünkü sadece Türkiye bacağı değil, dünyada pek çok ticaret var.
Hı hı.
Hem Türkiye özelinde hem dünya özelinde. O yüzden fırsatları kovalayarak, fırsatları takip ederek dünyada ve Türkiye'de çeşitli bölgelerde olmak istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden bizim bütün vizyonumuz bu.
Hı hı.
Elimizden geldiğince büyümek, farklı ülkelerde olmak, Türkiye'de de çeşitli şehirlerde olup müşterimize hizmet vermek. En büyük amacımız bu.
Daha geniş çaplı, yelpazeyi daha geniş tutarak, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü herkese dokunmak istiyoruz.
Hı hı.
Bütün ticaret yöntemlerini uygulamak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü sadece Türkiye olarak bakarsak olmaz. Büyümek için biraz da dünyaya açılmamız gerekiyor.
Tabii.
Çok farklı ülkelerde çok farklı ticaret hacimleri var. O hacimi takip etmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Güncel olmak zorundayız. En önemlisi o. Çünkü Türkiye bir fırsatlar ülkesi.
Hı hı.
Biz de bunları takip ediyoruz. Lojistik de keza öyle. O yüzden olabildiğimiz bütün mecralarda olmak istiyoruz.
Hı hı.
Bütün amacımız bu.
İnşallah biz de bu yolda başarılarınızı temenni ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Peki Canberk Bey, bu mesleği kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalı?
Aslında şöyle, demin de dediğim gibi gerçekten stresli bir iş olduğu için öncelikle stresi, risk yönetimini, kriz yönetimini kaldırabilecek, soğukkanlı, ani kararlar verebilecek kişiler bu meslekte genellikle başarılı oluyorlar.
Hı hı.
Bir de gerçekten bu mesleğe inanmamız lazım. İnanmak zorundayız. Çünkü diğer türlü de saat, yaptığımız iş sebebiyle daha doğrusu saat farklılıklarından dolayı biz gerçekten 7/24 çalışıyoruz. Bu bir gerçek.
Hı.
Bu yüzden de bu hayat standartına ayak uydurmak zorundayız. Çünkü müşterilerimiz dünyanın her yerinde.
Hı hı.
Çin'den arayan müşterimiz de var, Amerika'dan arayan müşterimiz var, Türkiye'den de arayan var. O yüzden saat kavramı bazen bizde kaçıyor.
Hı hı.
O yüzden biraz daha böyle bu hayata uygun, stresi ve riski kaldırabilecek, soğukkanlı olabilecek arkadaşlarımız, meslektaşlarım daha başarılı oluyor diye düşünüyorum bu sektörde.
Hı hı. Daha araştırmacı, daha dinamik, değil mi?
Tabii daha dinamik olmak zorundasınız, yoksa her zaman geri kalıyorsunuz.
Evet.
Dediğim gibi rekabetin çok üst düzey olduğu bir sektör burası.
Evet. Hı hı.
O yüzden her zaman dinamik, müşterinin yanında, pazara hakim, Ne olduğunu bittiğini bildiğin bir durumda olmak zorundasın. Yoksa rakibin seni hemen geçebiliyor. O yüzden bu önemli bir hadise.
Çok doğru. Çok doğru. Yani hem o empati özelliği, her gelen müşterinize onların isteği doğrultusunda hizmet verebilmek çok doğru.
Cevap vermem. Evet, kesinlikle.
Sürekli bir hareketlilik olmalı.
Tabii yani dediğim gibi bir de fırsatları takip etmek zorundasınız.
Hı hı.
İşte en önemli, en basit örneği Rusya trafiği şu anda.
Hı.
Bu savaş sebebiyle gerçekten Türkiye'den çok ciddi bir trafik oldu. Keza bunu biz Covid'de gördük. Covid'de Türkiye bir lojistik üs haline geldi.
Hı hı.
Çok çeşitli yeni pazarlar oluştu.
Hı hı.
İşte bunlar hep bir fırsat. Bunları takip ettiğin sürece, pazara hakim olduğun sürece gerçekten ilerliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden her zaman ve her zaman dediğimiz şey güncel olmamız lazım ve müşteriye yakın durmamız lazım.
Evet.
Konumuz bu.
Ve yabancı dil bir de değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle yabancı dil olmalı.
Özellikle onu en sonki mesajında vereceğim.
Hı hı.
Sektöre yeni girecek arkadaşlarımızın veya sektöre olan arkadaşlarımızın gerçekten bu konuya önem vermeleri gerekiyor.
Hı hı. Daha kendilerini geliştirmeye açık, sürekli vizyonlarını ileride tutarak, ileriye dönük düşünerek bu mesleği gayet güzel yapabilirler, değil mi?
Özellikle yabancı. Tabii ki. Evet. Tabii ki. Çok önü açık bir meslek, çok geniş bir meslek.
Hı hı.
Gerçekten ilerleyebileceğim bir meslek. Ama bu dediğiniz gibi burada tamamen kendini yetiştirmenle alakalı bir durum var.
Hı hı.
Ne kadar kendini geliştirirsen, yabancı dil dediniz, eğitim dediniz.
Hı hı.
Bunları ne kadar dinamik tutarsan gerçekten bu sektörde gelemeyeceğin nokta yok. Çünkü gerçekten çok geniş bir sektör.
Çok doğru. Hı hı.
Yelpazesi çok geniş. O yüzden hem meslektaşlarım hem de yeni aramıza katılacak arkadaşlar için bu şart diye düşünüyorum.
Hı hı. İletişim gücü de çok önemli değil mi burada?
Evet.
Karşılıklı iletişim gücü.
Yani karşılıklı iletişim şöyle, biz dediğim gibi her zaman insanla çalışıyoruz. Karşımızdaki bir müşteri. Bunun öncelikle bir empati kurmamız lazım. Kendimizi onun yerine koymamız lazım. İşe böyle bakmamız lazım.
Hı hı.
O yüzden insan ilişkisi bizde olmazsa olmaz bir durum. Bunu hiçbir zaman
Birebir görüşmeler çok etkili değil mi?
birebir görüşmeler, grup görüşmeleri, toplantılar, seminerler, network görüşmeleri, yurt dışı ayakları bir bütün.
Hı hı.
O yüzden bütün bu günün sonunda şuna çıkıyor. Her zaman insana dokunuyorsun. Her zaman insanla muhatapsın.
Hı hı.
Her ruh halinde ve her psikolojide insan mevcut. O yüzden hepsini ayrı ayrı yönetiyor olman lazım.
Evet.
İşte bunu başardığın zaman zaten işin %50'sini halletmiş oluyorsun. Diğer kalan %50'si de kendini ne kadar geliştirdiğinle alakalı.
Hı hı.
O yüzden biz işimizdeki arkadaşlara da, yeni başlayan arkadaşlara hep bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Her zaman insan ilişkisi önemli. Ruh halini anlamak, empati kurmak önemli. Böyle olduğu sürece de her zaman başarılı oluyorsun.
Peki Canberk Bey, biraz bize verdiğiniz hizmetleri daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Firma olarak bizim gerçekten güçlü olduğumuz bölgeler var.
Hı hı.
Biz biraz daha Uzak Doğu ağırlıklı bir firmayız. Uzak Doğu ithalat ağırlıklı bir firmayız. Uzak Doğu'nun çeşitli ülkelerinden, bölgelerinden haftalık hava kargo ile, deniz yolu ile yüklemeler getirmekteyiz.
Hı hı.
Yaklaşık hava kargo ile 6 farklı bölgeden haftalık düzenli yüklemelerimiz, konsollarımız var. Bunlara müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Diğer taraftan da deniz yolunda gene uzak doğu ağırlıklı ana limanlardan konteyner taşımacılığı, uygun navlun ve servise hizmet vermekteyiz. Onun haricinde hava ihracat konusunda da özellikle Amerika, Orta Doğu ve Rusya tarafımız ağırlıklı. Geliştirmek istediğimiz bölgelerde ve hala da büyümeye devam ettiğimiz bölgeler ithalat kısmında Amerika, Hindistan ve İngiltere, bu bölgelere yoğunlaşmış durumdayız.
Hı hı.
Gelecekteki yatırımlarımızı da bu bölgelere yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Çok güzel anlattınız Canberk Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki programımızın sonuna yaklaşırken Canberk Bey, firmanızla ilgili, kendinizle ilgili söylemek istedikleriniz, yeni mezunlarımıza, bu işi yapmak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Şöyle başlayayım. Yeni mezun aramıza katılacak olan arkadaşlarımıza şöyle bir önerim var. Gerçekten sektörümüz son derece gelişmiş, gelişmeye devam eden açık bir bölüm. Üniversiteler, liseler bölümleri açmaya devam ediyorlar ve gelişmeye devam ediyorlar. Biz de aramıza yeni katılacak arkadaşlarımıza öncelikle kendini geliştirmeleri, özellikle yabancı dil konusunda kendini yapabildikleri maksimum seviyeye çıkarmaları. Çünkü artık bir dil yeter değil, artık iki dil isteniyor. Kendilerini güncel tutmaları, sektörü takip etmeleri, dünyada ne oluyor ne bitiyor bunu takip etmeleri son derece önemli. O yüzden kendine kadar bizim her zaman sektörümüzde nitelikli insan gücüne ihtiyacımız var. O yüzden bütün bölümden mezun arkadaşlarımızı, sektöre yeni başlayacak arkadaşlarımızı aramızda bekliyoruz. Bizler de onlara yardımcı olmaya her zaman hazırız.
Peki çok teşekkür ediyoruz Canberk Bey.
Ben teşekkür ederim.
Biz de bu yolda başarılarınızı diliyoruz. Tebrik ediyoruz yaptıklarınızdan dolayı da.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz, iyi ki bu bilgileri bizimle paylaştınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Canberk Güder bizlerleydi. Kendisi MITLOG Hava Deniz Taşımacılık'ta yönetici ortağı. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.